Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu üçlünün beraber olduğu üçüncü video.
Dur bir dakika.
Hayır. Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz?
Şu an Nurhan en nefret ettiği şeyi yapıyorum.
Yakınlaştırıyor.
Ne?
Bak şey zaten. <laughs> Biz üçüncü sınıfız ve birinci sınıftayken hep derdim ki bir kafe olsun ve o kafeye gidelim ders çıkışı. Ve oldu arkadaşlar. Üçüncü sınıfın sonunda oldu. Biraz kahvelerini çok beğendim. Acı geldi, çok acı.
Lezzetsiz.
Evet, lezzetsiz, tat yok yani. Normalde ben İstanbul'da da sürekli latte içen bir insanım. Latte derken. Çok kendimi üniversitede gibi hissediyorum ama bu şarkılarla şu an.
Bugün nereye gidiyoruz?
Bugün Ufuk Beydemir konserine gidiyoruz. Bu arada biz ne söz vermiştik? Bu yıl bitmeden bir konsere gidelim.
Aha evet, o gerçekleşiyor.
Ki katıldı. <laughs>
Yapılacaklar listesi.
Tenin almış beyazlığını aydan, saçlarının.
Ben sadece Ankara ve Bursa'ya gittim. Onun haricinde hiçbir şey yapmadığım için elimde video yok ve artık bir video atmak istedim. Vize vlog yapmaya karar verdim. Alnıma bakın, stresten neler çıktı, neler çıktı. Vize vlogu atmaya karar verdim çünkü vizelerim tam bir hafta sürecek ve neden çekmeyeyim ki oldum hani. Şu an cumartesi, bugün günlerden perşembe ve cumartesi günü iki tane sınavım var. Biri istatistik, biri finans yönetimi. İstatistiği alttan alıyorum. Bu dönem alttan aldığım tek ders bu. Onu alttan alıyorum. Herkesi alttan aldığım gibi onu da alttan alıyorum. <laughs> Gülme orada. Arkadaşlar Meryem bana gülüyor. Ondan sonra Cem'a ben de dedim ki istatistik çalışayım birazcık dedim. Ona çalışıyordum. Öyle yani. Bakın, bakın hesap makinemde. Küçükken hep özenirdim bu hesap makinelerine. Artık benim de var. Pembesini istiyorum ama ne gerek var zaten seneye gideceğiz ya. Öyle. Arkadaşlar ben geçen sene buna kopya yazmıştım. Bakın gözüküyor. Çekemedim. Çünkü o sınavda Duygu o kadar çok takı takmış ki yan tarafında. <laughs> Bütün sırayı sallıyor arkadaşlar. Meryem duyuyor musun? Bütün sırayı sallıyor, tamam mı? Ama tangur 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 tangur. <laughs> Böyle artık şöyle bir baktım ve çıkarttı artık. Öyle. Bugün. <laughs> Öyleydi arkadaşlar. Bunun girişini yapmak istedim sizlere. Vize haftası bitince İstanbul'a gittiğimde atmak istiyorum. Artık İstanbul'a gitmek istiyorum bir an önce. Bu iki dersten de çok korkuyorum. Bu iki dersten korkuyorum. Bir de İngilizceden çok korkuyorum. Birisi geldi. Benim anksiyetem tuttu ve ben kapatıyorum.
Abart Duygu, abart. Söyle söyle.
3 yıldır benden ders dinleyeceğini hiçbir zaman aklının ucundan bile geçirmemiştim.
Geçmedi, cidden geçmedi.
Şimdi otur izle. Tamam, kapat, ders notlarını paylaşamaz. Kamerayı kapat.
Hayır. Ne var?
Kapat kamerayı, kapat.
Tamam tamam tamam, dövme.
Ne demişti? Kod yazacağım dedi, 3 satırlık.
App barın ne olduğunu bilin.
İşte fonksiyonu sen yazacaksın dedi. İşte boş. Evet.
Ay.
Bircan gitmek istiyor.
Bircan, sınavlardan beklentinde kaç almak istiyorsun?
Sınavlardan beklentim. Bakayım bir.
Şey yapalım mı sınava girmeden önce kaç bekliyorsun, kaç aldın?
Yok kanka, konuşmam öyle şeyler. Ama isterseniz ben şey taklidini yapabilirim. Bir tane salak var ya. Böyle bakın. Ha, o olur.
O ne?
Bir tane video çekiyorlar ya.
Bir tane video çekiyorlar lisede.
Böyle bakıyor.
Salak bir tane çocuk var. Kaç bekliyorsun? 98. Kaç aldın? 101 falan. Ya o.
Ama görmedim ben.
<laughs>
Sen ne hissediyorsun?
Çok kötüyüm.
Kaç dersin var?
Bana dokunma. Benim toplamda alttanlarımla beraber 9 dersim var.
Dur lütfen bana dokunma.
İnşallah geçeceğim, inanıyorum.
Bana bakmayın, kameraya bakın.
Kameraya bakınca ben şaşı çıkıyormuşum arkadaşlar. O yüzden bakmak da istemiyorum.
Bircan düzgün çıkıyor muyum? Bak. Gözüküyor muyum?
Green screen biliyor musun?
Nasıl yani?
Baya yeşil perde varmış gibi arkada. Çocuklar duymasın diye şunları. O kadar.
Ben çok stresliyim. Özellikle yarınki sınavlardan çok korkuyorum arkadaşlar.
Bunun kamerası nasıl?
Öyle bir ıslandık ki. Umarım bilgisayarda bir şey olmamıştır. Çok korkuyorum.
İnşallah.
Çok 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 korkuyorum. Şu an gidip tek yapmak istediğim şey ona bakmak.
Bacaklarınızı da göster kanka.
Dur.
Tamam, eve gidince yıkayacaktım zaten. <laughs> Yumuşatacak. Yeterli.
Hayır. Melisa yıllar sonra ders çalıştı arkadaşlar. Hı.
Çalışıyoruz bakalım.
Ve hala var.
Ve sınav yarın. 9 yılda mühendislik bitireceğim.
<laughs> Hayır hayır.
Tövbe.
Tövbe. Esma uyuyor. Odanın hepsi su için seferber. Suyumuz yok. Tuvalete girmek istiyoruz. Şimdi Meryem de çekeceğim yanlışlıkla.
Hadi iç artık. Bir şey içmeyin artık. Tuvaletiniz gelmesin.
Ben çay yapacağım.
Yok, ben bunu yolda içeceğim. Yardım. Şey vereyim mi? Poşet vereyim mi? Bez poşet koyarsın. Orada doldur. Olur. Ağzımıza kanka. Durun ben size bez poşet.
Açma.
Bu oda için çok fedakarlık yaptım.
Bu kız yerleri sürmeyi sildi. Ve hala unutamıyorum o hallerimi. Gidiyoruz artık. Görüşürüz.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Birbirinize sahip çıkın.
Yoldan kurtulursa söyleriz. Tamam, birbirinize sahip çıkın.
Her şey sizin için.
Bugün bir kendim beğendim. Şimdi yalan yok. Şurada bir perdeyi mi açayım, pencereyi mi? Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? <clears throat> Ben kendime nazar değdirdim ve alnımda sivilce çıktı. Böyle olması gerekiyormuş, ne yapayım? Of koyacağım. Tamam bakarım. Kötü. Kötü. Ay şu şeyimi çıkıyor. Çıkmadı. <laughs> Abi bir şey söyleyeyim mi? Bak odada hani eşyalar o kadar farklı farklı ki, o kadar dağınık duruyor ki oda hani.
Evet, şu an çok dağınık.
Arkadaşlar sınav haftasındayız. Şurası benim yerim. Şurası. Bu kadar da hadi bay bay.
Yani 28 puan oradan gidiyor. Öyle yani ama o 28 puanlık yerden de 28 puan gitmez çünkü sonradan çözdüm bayağı onları. Evet, mi çekiyor?
Evet.
Merhaba. Şey sınavından çıktık. Nesne sınavından çıktık. Sınavda şeyin adını unuttum bu arada ilk başta. Dersin adını unuttum o şeye. Dersin adını yazacaktım.
Nesne tabanlı.
Sonra Nesne T programlama yazdım böyle. Şimdi veri yapılarına gireceğim. Nurhan girmiyor çünkü geçti. Ben gireceğim.
Bugün ben sınavdan çıktım işte, yurda geldim.
Bu bıdırık mı?
Bıdırık, evet.
Bıdırık mı? Bıdırık.
<laughs> Yurda geldim işte, bir tane kız da böyle turuncu bir kedi tutmuş elinde, tamam mı?
Anne.
Aynı tarçına benziyor.
Kız şöyle çek kız.
Ama bir dakika bunu anlatayım. Aynı tarçına benziyordu. Ondan sonra kız dedim ki ne olur ben de seveyim dedim. O da ki hemen gel sev dedi. Bu da bıdırığımız.
Bıdırık.
Aşkım. Bıdırık.
Gelmem. Gelmem. Gelmeyeceğim. Kız ısırırım seni. Kız seni.
Biz namaza gidiyoruz arkadaşlar. Bak benim kombinimi Melisa çok beğendi. Çekmek istiyorum.
Esma gözükmesin. Kombinime bakın arkadaşlar. Melisa aşık oldu bana. Evet. Esma YouTube'a koyacağım. Esma açık. Esma açık bu arada. Da bir merak etti kendini kapalı. Aynen.
Kendi çekseydi.
Ben çektim, onu atarım.
Tamam.
YouTube halinde mi?
YouTube halinde mi?
YouTube halinde.
YouTube videosu halinde mi? Nisa böyle bir şey almış arkadaşlar. Nisa anlat.
Şu çok tatlıydı. Bunun olacağını gördüğüm için dedim ki kesinlikle alacağım ben.
Onu bir daha göster.
Esnaf şu an.
Ürün tanıtımı yap bize.
Odamızın esnafı.
İsimler geliyor.
Ve yılbaşı çekilişi yapacağız.
Arkadaşlar
Arkadaşlar dur.
Katı sen kat ben azıcık şey.
Heyecanlandım. Kendimize çıkarsak ne yapacağız?
söyleyeceğiz, onu değiştireceğiz.
İnşallah çıkmaz.
Arkadaşlar ilk şanslı kişi Nurhan olsun.
Diğerleri nerede?
Esma sigarada, Melisa şeyde.
Ha, içine atacağız.
Nurhan'ın içine bir tane
Ha?
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba, ben Şeyma falan.
İşte ben şey ama bir an
20 yaşındayım, taliplerimi bekliyorum.
Hayır, 19 yaşındayım. Daha 20'ye girmedim.
19'a yeni girdi ya. Kaç Ekim'de girdin?
Oğlum ben
Ha?
Kaç Ekim'de girdin?
6 Ekim'de.
6 Ekim.
Evet, daha bir aylığım falan.
28 Ocak'ta 22 olacağım arkadaşlar. Nasıl yani?
Maşallah. Allah uzun ömürler versin.
Nisa bugün alışveriş yapmış ve Zula patladı. Bu kız seneye evde alır arkadaşlar.
arkadaşlar ben böyle gidersem evde alamam, burada da kalamam sanırım. Daha yurt parasını ödemedim.
Ay ben ödedim ya. Ay bir of ya şey oldu.
Ben Antep'e gidince babama ödeteceğim.
Ben de ödedim ya. Çok koydu biliyor musun? 850 lirayı.
O yüzden Antep'e
İlk
Çat diye verdim.
gidince
sene kaçtı biliyor musunuz? 420 liraydı.
Ama o zaman enflasyonu da.
bizim şansımızdan.
Ay, yurt.
Ve o zaman da 2000 liraydı şey.
Alıyor muyuz kendi isimlerimizi?
Değil mi?
Evet, artık alabilirsiniz. Bir tane daha yaptım.
Anne alabilir miyim? Canım.
Bu da bonus.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba merhaba. Bugün bizim yarın son sınavımız var artık. Mobil programlama, Flutter, Dart görüyoruz. Ve çok mutluyuz artık. Hani biteceği için çok mutluyuz.
Ama 50 olur ya.
Bizim arkadaşlar bizim sınavlarımız sonunda bitti. Çok mutluyum.
En güvenmediklerimden beklemediğim kadar iyi.
Evet Duygu bir tık. Ya bak ne oldu biliyor musunuz? Biz ikimiz de en güvendiğimiz, hani çalıştığımız sınavları yapamadık.
Evet.
En hani öylesine basit geçtiğimiz sınavları Duygu çok iyi yaptı. Çok iyi değil mi? Hani yaptı. <laughs>
Bana göre iyiydi.
Hani öyle olunca arkadaşlar biraz böyle gerildi şu anda.
Çünkü dönem başından beri sadece bu derse geliyorum, bu ders dinliyorum, bu ders çalışıyorum.
Evet, dönem başından beri Flutter dersine geliyor ve derste beni bile duymuyor. Hani o derece derse odaklanıyor. Öyle olunca da bir tık kötü hissetti. Ama bence yüksek alacağını düşünüyorum şu an. Hani o şey hani çünkü hafta boyunca ben de öyle hissediyordum. Kötü geçmiş gibi hissediyorum. Ama iyi geçtiğini düşünüyorum. Ya seninkinin açıkçası bugünkinin.
Ya 50 olsa yeter bunlar ama 50 geçeriz herhalde o şeylerle.
Tabii canım elini iyi geçirecek.
Şeydekiler var ya.
Öyle yani arkadaşlar. Sonunda bitti. Sonunda İstanbul'a gideceğiz. Çok mutluyum. Bye.
Değil mi ya?
Evet.
Duygu biraz içini dökmek istiyorum şöyle.
Ben seni alıyorum. Arkadaşlar dur. Ne oldu biliyor musunuz? Biz bu hafta sınavlara girdik. Ben hepsinden böyle iyi geçtim. Normal geçtiğini düşünüyorum hepsini. Geçerim yani hepsini.
Bizim şey kendi kanalımız gibi her şey.
Ama Flutter'a bütün derslerine geldim. Bak Bircan gelmediği gün geldim. Nurhan gelmedi. Nurhan 4 gün falan gelmedi. 3 gün falan gelmedi. Hepsine gittim derslere. Hepsine dinledim ve yanındakileri götüme takmadım ve bütün ders odaklandım. Flutter'ı evde de çalıştım. Saatlerce, saatlerce kurmaya çalıştım Mac'e. Ve bugün en güvendiğim yerden vuruldum arkadaşlar.
Zaten hep böyle olur.
Diğer derslerden vurulmadım. Bu kadar bundan vuruldum.
Ama ben bunları bir ders çalışmak için zorundayım.
Hayatım çok güzeldir ya.
Öyle. İşte.
Ne?